Núñez'in olma ihtimali %10. O zamana kadar bir tane ikinci, yani bir alternatif, bir zayıf alternatif, %5 alternatif diyeyim. Thomas Barry var. Thomas mı bilmiyorum ismi oyuncu. Barry, eski Liverpool Villarreal'li. Şimdi Everton'da oynayan Fransız oyuncu. 23 yaşında genç bir santrafor. O listedeki isimlerden biri. O da %5 ihtimal. Peki ey Serdar Ali Çelikler, santrafor alırsak, Lookman almazsak ve santrafor alırsak %15 bu, %85 kim? %85 Vedat Muriqi. Onu söyleyeyim. 25'inden sonra, yani 25 mi oluyor? Kaç oluyor bir sonraki pazartesi? 26-27 mi oluyor? Bir hafta daha bekleyin yani. 19'undaki şey hayati önemde. İhale. 19'unda ihaleden sonra Fenerbahçe Bankalar Birliği'nden de çıkmış olacağı için Ocak ayının sonunda bir transfer daha beklesinler. Bu transfer Lookman olabilir. Lookman olmadı mı? O zaman santrafor olur. Santrafor'da %80, 85 Vedat olur. %10 Núñez olur. %5 de işte o Barry olur.